Harput'ta hizmet veren esnaf ve vatandaşlar Harput'un sorunlarını dile getirdi. Uzun yıllardır Harput'ta yaşadığını ve çalıştığını belirten Mehmet Sıtkı Döner, tarihi beldede uzun yıllardır tuvalet ve şebeke sorunu olduğunu dile getirdi.
Harput'ta tuvalet sorunu başlı başına bir sorun olarak karşımızda duruyor. Muhtarımız bu konuda her ne kadar dilekçelerle, görüşmelerle bu meseleyi halletmeye çalıştıysa da bile bu sanki aşılamaz bir mesele gibi duruyor. Mesela şu küçük güzelim mekana gelenlerin %90'ı Harput'ta tuvalet bulamayıp da buraya temiz tuvaletimize gelenler. Peki bu temiz tuvaletleri biz toplum için yapıyoruz. Herhangi bir menfaat şeyimiz yok. Çağımız biliyorsunuz teknolojik çağ. Yani insanlar dağın tepesinde de, dağın eteğinde de, dağın dibinde de hizmet almak istiyor. Ve bu küçücük güzelim gölgeli mekanda bir düşünürseniz telefonlarımız çekmiyor. Şu cep telefonlarımız çekmiyor. Bu nasıl aşılabilir? Tabii bu teknolojik mesele olduğu için bizim bu konuda ileri süreceğimiz düşünceler ne derece sağlıklı olabilir onu bilemiyorum. Ama gelenlerden dinlediğimiz öneriler var. Mesela diyor ki kalenin bu iş için uygun bir mekan olduğu. Harput'un doğu yamaçlarından itibaren başlayan bu sorun, Harput'un şu ileride Gurayip semti dediğimiz, Kureyüp dediğimiz semte kadar bu telefon sorunu devam ediyor. Yani sadece bu Dabakhane'ye veya Dabakhane Deresi'ne veya Dabakhane semtine ait bir şey değil. Bu bakımdan biraz geniş düşünmek lazım.
Döner, Harput'un tekrardan yaşam alanı haline gelmesi gerektiğini ifade etti.
Mesela Harput'un en büyük sorunlarından birisi artık Harput'ta bir sakin, yani Harput'ta yaşayan insan, toplum kalmadı gibi. Sanki bir piknik alanına dönüştürüldü. Bizim en büyük şikayetimiz şu, insanı bulunmayan, insanın yaşamadığı bir mekan hiçbir zaman sağlıklı bir mekan değildir. Birinci önceliğimiz Harput'ta daha öncelerden yaşamış, şimdi de yaşamak isteyen, gelecekte evinin olmasını isteyen korkunç bir kitle var, kesim var. Bunların da önü açılmalı.
Döner, Harput Dabakhane'de bulunan şifalı suyu pandemi nedeniyle gezme ve içme suyu bazında değerlendirdiklerini belirtti.
Su olayında da böyle bir şey olduğu için kesinlikle, kesinlikle bunu gezme, Su içme bazında değerlendiriyoruz.
Vatandaşlar ise şifalı suyun etkilerini belirterek şebeke sorununu dile getirdi.
Bugün 5000 yıllık Harput biliyorsunuz kadim bir medeniyet. Şifalı sularımız da bu kadim medeniyetin bir parçası. Ben kendim Elazığlıyım. Düzenli olarak geliyorum belirli periyotlarda. Özellikle yaz aylarında hemen hemen her hafta ailemle beraber geliyorum. Buranın manevi bir rahatlık verdiğine inandığım için, şifalı olduğu için. Buradan sizin kameralarınız aracılığıyla tüm <coughs> herkese Harput'a bu kadim medeniyeti görmeye davet ediyorum. Harput'ta bir şebeke sorunu var. Buraya bir baz istasyonu mu kurarlar artık, bir altyapıyı mı genişletirler? Lütfen buranın bu şebeke sorunuyla ilgilensinler çünkü burada çok büyük bir eksiklik.